Bizim bir yıldan fazladır söylediğimiz, hatta kendimize bunu mentalite olarak sürekli olarak aşıladığımız, ya sigarayı bırakalım, fuzuli masraflardan uzaklaşalım, ya hisse birikimi yapalım, ne bileyim halka arzlara yoğunlaşalım, BES'e yoğunlaşalım, enerji sektörüne şöyle küçük bebek hisselere yoğunlaşalım. En azından geleceğimize, kendimize, sağlığımıza yatırım yapalım. Sigara içmeyelim, bunun parasıyla da sanki sigara içiyormuş gibi birikim yapalım dediğimizi Bakan Mehmet Şimşek de duymuş. Kendisi de bugün güzel açıklamalarda bulundu. Sadece bir yıl sigara içmesek 147 bin lira paramız olurmuş. 5 yıl sonunda. Bizim şu an öyle bir paramız yok. Ne yazık ki sigarayı bıraktığımız zaman tam borsanın düşüş zamanına denk geldi. Bakan Mehmet Şimşek sadece bundan da bahsetmedi. Kriptolardan bahsetti. Hazine Bakanı Türkiye'de 22 milyon kripto hesabı var diyor. En ilginci riskli alanda diyor. En çok ilgi riskli alana yönelmiş diyor. Yani borsa daha risksiz diyor. Bu tarafa gelin diyor. Tamam da 1,5-2 yılı geçti borsamız. Hiç de öyle, hani birçok kişi yorumlarda yazıyor. Kriptoya girsek daha iyi olurdu. Kripto olsaydı şöyle olurdu, böyle olurdu. Tamam, doğru. Ama kriptoda da düşüşler, çok büyük düşüşler gördük. 45 binden 19 binlere mi düştü? Değil mi? Öyle bir şey hatırlıyorum. Sayın Mehmet Şimşek'in söylemleri değerli, güzel. Umarız daha iyileri konuşulur. Borsaya daha iyi getiri sağlar bu. En azından borsa kumarmış deyip giden küçük yatırımcı, ya bakanımız böyle söylüyor, biz biraz daha borsaya mı yönelsek? Olmaz mı?
Bizim bakan yardımcısına inşallah hiçbiriniz sigara içmiyorsunuzdur.
Olur olur.
Ama yolda gelirken ben arkadaşlara dedim ki ya ortalama bir sigara paketinin fiyatı Türkiye'de nedir? Bilmiyoruz dediler. Bizim bakan yardımcısını aradım, o da bilmiyormuş.
70-75.
Vallahi dedim ben anlamam, uçaktan inince araştırın bana ortalama fiyatı söyleyin. 75.24 liraymış. Biz yuvarladık 75 lira.
75 lira.
Şimdi günlük bir paket sigara içiyorsanız ve yani o yıllık size maliyeti 27.375 lira. Bunu içmeyip, sadece bir yıl içmeyip bunu 5 yıllığına bugünkü getiriler üzerinden bir Halk Bankası'na koyarsanız, bilmiyorum herhalde daha yüksek verir de biz %40'tan hesapladık.
Biz hisse alın dedik.
<laughs>
Bakan Halk Bankası'na koyun diyor. Faize koyun diyor.
147 bin lira sadece bir yıl içmemek. Ha, bu arada ya her sene içmezseniz ve uzun süre içmezseniz apayrı milyonlara çıkıyor.
Dolayısıyla gördüğünüz gibi küçük birikimlerin etkisi çok büyük olabiliyor.
Evet, küçük birikimlerin etkisi gerçekten çok büyük olur ama dediğimiz gibi hani faiz ya biraz bir geri mi dursak? Tamam, faiz de mutlaka portföyümüzde bulunabilir ama sanki o sigara parasıyla birikimlerimiz faiz yerine hisseye gitse, fona gitse, BES'e gitse sanki daha iyi olur gibi düşünüyorum. Yani bu benim düşüncem. Ha dersiniz ki ya Güney 2 yıldır zaten zarar etmişsin. Sigara parasını çarçur etmişsin. Ne anlatıyorsun? Onda da haklısınız. Diyecek sözümüz yok. Biz buradayız. Görüşürüz arkadaşlar.